Habeşistan'a hicret. Habeşistan'a hicretin başladığı dönem, müminler için oldukça zor bir süreçti. Çekilen sıkıntılar bu safahatta nazil olan ayetlere de yansımış ve müminlere sabır tavsiye edilmiştir. Ayrıca geçmiş peygamberler ve onlara inanan müminler hatırlatılarak benzer sıkıntıları onların da çektiklerine işaret edilmiştir. Bu dönemde nazil olan Zümer suresinde işkence gören müminlerle zalimlerin Allah katında asla bir tutulamayacağına vurgu yapılmış ve zor şartlarda tevhid ilkesine bağlı kalanlar övülmüştür. Bir yandan da yeryüzünün genişliğine işaret edilmiş ve ilk kez Mekke dışında çare aranabileceğine işaret edilmiştir. Zümer suresi ile aynı dönemde nazil olan Duhan suresinde ise Firavun zulmü karşısında Hazreti Musa ve İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışlarına dair haberlere yer verilmiş ve bir anlamda benzer bir kurtuluş veya çıkış yolunun ipuçları verilmiştir. Değişik ayetlerde de inançları uğruna zulümden kaçanlar övülmüş ve bir anlamda hicrete kapı aralanmıştır. Nahl suresinde ise daha açık ifadeler kullanılarak hicret edenler övülmüştür. Urve bin Zübeyir'in verdiği bilgiye göre müşrik önderler kendi kabile mensuplarından Müslüman olanlara engel olma kararı alınca ya işkence veya hapsetme yoluyla onlara baskı uygulamışlardır. Resulullah amcası ve kabilesinin güvencesinde olduğu için diğer müminler gibi şiddete maruz kalmamış, ancak müminlerin maruz kaldıkları eziyetleri görünce yeryüzüne dağılmalarını istemiştir. Nereye gidelim sorusu üzerine Habeşistan'a gidebileceklerini önermiş ve böylece hicret süreci başlamıştır. İbn Şihab Ez-Zühri'den gelen rivayette de aynı bilgiler verilmiş ve çok sayıda kişinin göç ettiğine dikkat çekilmiştir. Taberani'nin naklettiği rivayette de müşrik liderlerin kendi kabilelerinden Müslüman olanlara işkence etme kararı üzerine Resulullah'ın onları Habeşistan'a gönderdiğinden söz edilmiştir. Benzer haberler değişik kaynaklarda da yer almaktadır. Sonuçta bütün rivayetler işkence üzerine müminlerin buraya hicret ettiği konusunda müttefiktir. İbn İshak da benzer bilgileri verdikten sonra ilave olarak Resulullah'ın Habeşistan'da adil bir idareci olduğunu ve onun yanında zulme uğramayacaklarını söylediğini iddia etmiştir. Bir başka rivayette ise burayı sıkıntılı zamanlarda Kureyş'in sığındığı ülke olarak nitelemiştir. Bir iddiaya göre müşriklerin baskısı üzerine dinden dönenler olması üzerine Resulullah müminlerin Habeşistan'a gitmesini istemiş, ancak bunu doğrulayacak bir veri bulunmamaktadır. En azından baskı nedeniyle irtidat eden bir isimden söz edilmemektedir.
Rivayetlerin çoğunda Habeşistan'a iki kez hicret gerçekleştiğinden söz edilerek birinci ve ikinci kez hicret eden müminlere dair çeşitli listeler verilmiştir. İlk hicret beşinci yılın Recep ayında gerçekleşmiştir. Muhtemel bir engellemeye karşı hicretin gizli gerçekleştiğine işaret eden İbn Sa'd, bu kafilede on iki erkek ve dört kadının olduğunu bildirmiştir. Diğer bir deyişle dört kişinin eşleriyle hicret ettiğini söylemiştir. Bunlardan birisi Hazreti Muhammed'in damadı olan Hazreti Osman ve eşi Rukiye'dir. Resulullah onun eşiyle hicretini Hazreti Lut'tan sonra eşiyle hicret eden ikinci kişi olarak nitelemiştir. İbn İshak, İbn Hişam ve Belazuri gibi kaynaklarda Habeşistan'a hicret edenlerle ilgili çeşitli listeler verilmiştir. Şehri terk eden ilk kafile Şuaybe limanından deniz yoluyla Habeşistan'a ulaşmıştır. Bir iddiaya göre müşrikler ayrıldıklarını fark edince peşlerinden gitmiş. Fakat limana vardıkları zaman muhacirlerin bindiği iki ticaret gemisinin ayrıldığını öğrenmişlerdir. Bir rivayette ilk muhacirlerden Zübeyir bin Avvam'ın kendisinden sonra yola çıkacak olan Halid bin Hizam'ı beklediği, ancak onun yolda öldüğünü öğrenmesi üzerine üzüntülü bir şekilde yoluna devam ettiği söylenir. İlk giden grubun üç ay kadar kalıp Mekke'ye döndüğü ve akabinde ikinci bir göç dalgasının yaşandığı iddia edilmiştir. Bu grubun kısa süre sonra dönmesinin sebebi olarak aşağıda ayrıca ele alınacak olan Garanik hadisesi gösterilmiştir. Oysa bu hadisenin dönüşle alakası olmadığı gibi iki ayrı göç değil, muhtelif ve münferit gruplar halinde peyderpey göçlerin olduğunu hatırlatalım. İlk muhacirlerden Ümmü Seleme, Habeşistan'a gruplar halinde gittik mealinde bir ifade kullanmıştır. Bir başka rivayette de yine müminlerin kısa aralıklarla şehirden ayrıldıklarını ve peyderpey göç ettiklerini söylemiştir. İddiaya göre ilk muhacirlerden olan Halid bin Said'in kardeşi Amr bin Said ondan iki yıl sonra hicret etmiştir. Rivayetlerden de anlaşılacağı üzere muhacirler farklı zamanlarda ve gruplar halinde Mekke'yi terk etmişlerdir. Hicret yurdu olarak Habeşistan'ın seçilmesi bilinçli bir tercihti. Resulullah'ın burada adil bir idarecinin olduğundan bahsetmesi ve kendilerine zulmedilmeyeceğini söylemesi, bu bölgeyi tanıdığını ortaya koymaktadır. Mekkeli tüccarların sık sık buraya seyahat ettiklerinden ve karlı alışverişle döndüklerinden bahsedilmiştir. Hatta burası Mekkeli tüccarlar için en uygun pazar olarak nitelendirilmiştir. Hamidullah, Necaşi'nin adil olduğundan söz etmesine atıfla, Resulullah'ın buraya ticaret için gitmiş olabileceğini tahmin etmiş, ancak herhangi bir kaynak vermemiştir.
İbn İshak, Habeşistan'a hicret edenleri iki gruba ayırmış, birinci grubu Cafer bin Ebi Talip'ten önce gidenler olarak tanımlarken, ikinci grubu ise onunla birlikte gidenler şeklinde taksim etmiş ve liste halinde vermiştir. Buna göre birinci grupta otuz beş isim saymış, daha sonra yüz sekiz kişilik toplu bir liste vermiştir. Öğrencisi İbn Hişam ise ilk grubun on kişi olduğunu ve Osman bin Mazun başkanlığında gittiklerini iddia etmiştir. İbn İshak ise Osman bin Mazun'un adını birinci grupta değil, ikinci grupta anmıştır. İkinci gruptaki isimlerden bahsederken hem daha önceki listede yer alan isimleri hem de Cafer'le birlikte veya sonradan gidenleri bir bütün olarak listelemiştir. Kaynaklarda çeşitli listeler verilse de kesin bir rakam zikretmek yanıltıcı olabilir. Zaten rivayetler arasında da çelişkili haberler bulunmaktadır. İbn İshak Benu Sehm'den on iki kişinin gittiğini söylemiş ancak on bir isim saymıştır. Öğrencisi İbn Hişam ise bu sayıyı on dörte çıkarmış ancak hocası İbn İshak'ın listesinde yer alan Haccac bin Haris'i zikretmezken ondan farklı olarak Abdullah bin Huzafe Es-Sehmi, Kays bin Huzafe ve Bişr bin Haris olmak üzere üç farklı isim saymıştır. İbn Hişam ilk grupta on kişi bulunduğunu söylerken bazılarının eşlerini bu sayıya dahil etmemiştir. Ancak listesinde o isimlere de yer vermiştir. İbn İshak'ın verdiği bilgilere göre kadın ve çocuklar dahil muhacirlerin toplam sayısı yüz sekiz kişidir ve bunların seksen kadarı erkeklerden oluşmaktadır. Öğrencisi İbn Hişam ise seksen üç kişi olduğunu söylemiş ve şayet Ammar bin Yasir yoksa diye bir kayıt düşmüştür. Belazuri'nin verdiği listeye göre ise sayı yüz dokuzdur. Bunların yetmiş beşleri erkek, yirmi beş kadarı müttefik oldukları kabilelerle anılan isimlerdir. Ayrıca dokuz kadın sahabinin olduğunu söylerken her bir muhaciri kabileleriyle beraber toplu olarak zikretmiştir. Taberi çocuk yaşta gidenler ve Habeşistan'da doğanlar hariç gidenlerin toplam sayısını seksen iki olarak vermiştir. Genel toplam olarak yüz on kişiden fazla isim sayılmakla beraber sayıyı altı yüzü kadar çıkaranlar bile olmuştur. Gidenlerin sayısı hakkındaki farklı iddialar bu konuda bir kesinlik olmadığını ortaya koymaktadır. Nitekim İbn Sa'd bir rivayette herhangi bir rakam vermeksizin yuvarlak bir ifade kullanmış ve çok sayıda kişinin göç ettiğini söylemiştir. Genelde yüz on kişiden bahsedilmişse de verilen bilgiler dikkatle okunursa sayının daha fazla olduğu anlaşılmaktadır. Rivayetlere bakılırsa gizlice hazırlık yapanlara Resulullah da yardım etmiştir.
Daha önce belirtildiği üzere Musab bin Umeyr Müslüman olunca ailesi tarafından gözetim altında tutuluyordu. Hicrete karar verince Resulullah gitmek için hazırlık yapan Amir bin Rebiya ve eşi Leyla ile beraber onu da göndermek istemiş ve Leyla'ya Musab da sizinle gelmek istiyor diye haber vermiştir. Musab ailesinin uyuduğu sırada kaçıp onların yanına varmış ve o gece kaldıktan sonra ertesi akşam gizlice şehri terk etmişlerdir. Leyla'dan nakledilen bir rivayete göre kafile Şuaybe limanından deniz yoluyla Habeşistan'a varmıştır. İbn Sa'd da Şuaybe limanından ayrıldıklarına işaret etmiş ve Musab'ın ikinci hicret edenlerle beraber gittiğine dikkat çekmiştir. Habeşistan'a hicret eden müminler Recep ayında Mekke'den ayrılmış ancak kısa süre sonra dönmüşlerdir. İddiaya göre Şaban ve Ramazan aylarında burada kaldıktan sonra Şevval'de Mekke'ye dönmüşlerdir. Buna göre muhacirler haram ay olan Recep'te yola çıkmış, tekrar başlayacak olan haram ayların öncesindeki Zulkade, Zülhicce, Muharrem, Şevval'de Mekke'ye dönmeye başlamışlardır. Bu detaylar muhacirlerin planlı bir şekilde kan dökmenin ve düşmanlıkların yasak olduğu haram ayda şehri terk ettiklerini ve tekrar başlayacak olan üç aylık haram aylar periyodunu Mekke'de geçirmek üzere dönmeyi tasarladıklarını akla getirmektedir. Eşhurul Hurum, haram aylar olarak bilinen bu aylardaki hürmeti Kur'an da kabul etmiş ve ayetlere de yansımıştır. İlk kafilenin Mekke'ye dönmesi aşağıda ele alınacak olan Garanik olayı ile ilişkilendirilmiş ancak kronolojik verilerin bunu doğrulamadığını yukarıda söylemiştik. Palabıyık onların dönüşünü göç psikolojisiyle açıklamıştır. Bizim tespitlerimize göre ise bu kararın arkasında haram ayların girecek olmasının rolü olmalıdır. Zira ilk kafilenin gidiş ve dönüşünün serbest dolaşımın olduğu haram aylara denk getirilmesi tesadüf olmamalıdır. Bir iddiaya göre mülteciler Resulullah'la müşrikler arasında anlaşma sağlandığına dair haberler üzerine dönmüşler, ancak Mekke'ye geldikleri zaman haberin asılsız olduğunu görmüşler. Ancak hemen dönmek ağır geldiği için müşriklerin himayesiyle şehre girebilmişlerdir. Belazuri'nin verdiği bilgilere göre Hazreti Osman bin Affan, Ebu Uhayha'nın, Ebu Huzeyfe bin Utbe bin Rebiya Ümeyye bin Halef'in, Musab bin Umeyr Nadr bin Haris'in, Zübeyir bin Avvam Zem'a bin Esved'in, Abdurrahman bin Avf Esved bin Abdiyevus'un ve Hazreti Osman bin Mazun Velid bin Muğire'nin himayesiyle şehre girmiştir. Dikkat edilirse himaye veren isimlerin hepsi en azılı müşrikler arasında gösterilmiştir. Diğer yandan Ebu Seleme ve eşi Ümmü Seleme'ye dayısı Ebu Talib'in himaye verdiği söylenir. Abdullah bin Mesud ise kimseyi bulamadığı için himayesiz şehre girmiştir.
İddiaya göre bazılarının himayesiz şehre girmesi ve can güvenliklerinin olmaması Hazreti Osman bin Mazun'u rahatsız etmiş ve Velid bin Muğire'nin himayesinden çıkmış, ancak akabinde Kabe avlusunda feci şekilde dövülmüştür. Tahminimize göre üç aylık haram aylar süresinin dolması ve Mekke'de bir şeyin değişmemesi üzerine müminler daha kalabalık bir şekilde tekrar Habeşistan'a hicret etmiş ve bu durum muhtemelen kaynaklarda ikinci hicret olarak algılanmıştır. Şunu da hatırlatalım ki hicret muhacirler için oldukça zor bir karardı. Gittikleri ülkede kısmen rahatlamış olsalar da her şey güllük gülistanlık değildi. Onları memnun eden tek şey belki de burada güven içinde olmalarıydı. Bir kısmı yeni hayata tutunurken çeşitli zorluklarla karşılaşmış, bir kısmı ise kısa sürede memleket özlemiyle yanıp tutuşmuştur. Hatta onların duyguları Abdullah bin el-Haris ve Hazreti Osman bin Maz'un gibi muhacirlerin şiirlerine yansımıştır. İlk kafile içinde Resulullah'ın yakınlarından kızı Rukiye vardı. İkinci kafilede ise amcasının oğlu Cafer bin Ebi Talib ile onun eşi yer almıştır. Bir iddiaya göre ilk grubun dönmesinden sonra tekrar hicret gündeme gelince Hazreti Osman Resulullah'ın katılmamasını gündeme getirmiş, o da şu karşılığı vermiştir. Sizler Allah'a ve elçisine hicret ediyorsunuz. Siz iki hicret sevabı alacaksınız. Ayrıca geçici bir süre için gittiklerine atıfla Allah size bir çıkış yolu sağlayana kadar orada kalırsınız mealinde açıklama yapmıştır. İddiaya göre bazı müminler yaşadıkları zorluklar nedeniyle "Ya Resulallah, silahlarımızı bırakıp güven içinde yaşayacağımız bir gün gelmeyecek mi?" diye dert yanmış. O da "Elbette ki çok az ağlayacağız. İçinizden birisi insanlar arasında yanında silahı bulunmadan rahatlıkla oturacak ve içinde hiçbir korku hissetmeyecek" gibi sözlerle onları teselli etmiştir.